Herkese selamlar. Ee, Bayır Aşağı'nın bu bölümünde yaratıcılıkla yapay zeka arasındaki ilişkiyi biraz konuşacağız. Yani burada <clears throat> bunu konuşmanın farklı aslında yönleri olabilir gibi geliyor bana. Yani işte yapay zeka yaratıcılığımızı nasıl etkiliyor bir mesele ve şey de bir mesele bence. Yapay zeka ne kadar yaratıcı? Bizim yapay zekadan bir yaratıcılık beklentimiz var mı? Olmalı mı? Ee, biraz böyle bunları bir tartışalım, konuşalım istedik biz. Ee, mesela bence yaratıcılığın sanki böyle iki tane şey var gibi geliyor bana. Birincisi bir gerçekten böyle çığır açan bir şey yapabilirsiniz. İşte atıyorum işte Fatih Sultan Mehmet'in işte Şahi topları falan böyle inanılmaz yaratıcıydı ve bir çağ açıp ha mesela gayet o da <laughs> yaratıcı.
Ateşi bulmak da olabilir mesela. <laughs> Yani Fa- Fatih Sultan Mehmet'le bir derdim yok asla.
Aynen.
Ama en azından yani daha basit bir örnek <laughs> vermek istersek ateş de olabilir.
Şey ne var? Tekerlek mesela.
Ha, tekerlek.
Bence mesela şey demiştik. Tekerlek mi daha yaratıcı sence? Arabayı bulmak mı?
Ben tabii ki tekerlek diyorum. Tekeri bulduktan sonra dört tanesi yan yana koyup üstüne bir tahta atabilirsin yani. Ona da araba diyebiliriz.
Mesela bence de bu arada yani. Hani
Ama e, bir aksa oturtma falan filan yani yine biraz daha yaratıcı bir fikir tabii ki. Ya biraz da, değil de yani tabii ki yaratıcı bir fikir. Ama tekerleği bulmak.
sıfırdan tekerleği bulmak bence gerçekten bir şey yani çığır açıcı bir şey yani.
Ya evet, bence de öyle. Yani çığır açıcı.
Bir dev, devrim devrim niteliğinde yani.
E tabii bu hayatın içindeki devrimlerden biri aslında. Yani yine ben konuya devam edeceğim ama sen ikinci kısmını da söyle.
Hı hı. Ha tamam.
Ondan sonra devam edeyim.
Ee, ya şöyle diğer yani ya bir yaratıcılık işte bu mesela atıyorum şeyde yine sev, ver, vermeyi sevdiğim bir örnek işte Van Gogh'un mesela işte bambaşka tarzda hani bambaşka tekniklerle resim yapması mesela o da yine bir yeni bir akım başlatması mesela yine bir bence e, bir yaratıcı büyük bir yaratıcılık örneği ve işte belli başyapıtlar işte masterpiece'ler dediğimiz şeyler çıkardılar hani e, işte sanatçılar vesaire. Ee, ama bir de şöyle bir yaratıcılık türü var bence veya bir tanımı var bence bir e, farklı bundan. Hali hazırda var olan farklı disiplinlerle farklı e, görünen şeyleri bir arada kullanmak. İşte mesela atıyorum işte iş hayatıyla oyun oyun dünyasındaki disiplin hareketlilikleri birleştirmek. İşte atıyorum işte uygulamamızı şu kadar kullan, işte mahallenin muhtarı ol falan gibi. İşte şu kadar puan reklam değil hani.
Reklam değil. Muhtar olmayın.
Ay muhtar olmayın abi çok matah da bir şey.
Ya da olun.
Bilmiyorum ya da sen bilirsin.
Ya çok güzel bir şey. Muhtar olmak isterim ben ya. Ya uygulamada değil.
Aynen. Gerçek hayatta ben de isterdim yani.
Gerçekten muhtar olsam çok eğlenirdim diye düşünüyorum. İkametgah da veremiyorum ama galiba da.
Tabii o da gitti.
E-Devlet çıktı, mertlik bozuldu.
Aynen. Muhtarlarımızın önemi şey oldu. Neyse.
Evet, konumuza dönebiliriz.
<laughs> Konumuza dönelim. Hani e, yani do- dolayısıyla bir böyle bir çığır açan, hani yeni akımlar başlatan, işte böyle hani devrim niteliğinde böyle yaratıcılıklar var bence. Bir de böyle gerçekten işte farklı disiplinleri bir araya getiren e, ve hani belli sorunlara böyle gerçekten e, belki de <clears throat> pratik çözümler bulan bir yaratıcılık tarafı da var. Dolayısıyla hangi yaratıcılığı yapay zeka nasıl etkiliyor'yu konuşmak bence bir tık daha böyle biraz daha sistematik yaklaşmamızı sağlayabilir gibi geliyor bana.
Yani yapay zekanın yaratıcılıkla olan e, alışverişi bence çok da verimli değil. Benim gözüme göre, benim bakışıma göre. Çünkü şöyle aslında. Şimdi creation dediğin şey, creativity dediğin şey aslında bir yaratmak. Yaratmak denenin de olmayan bir dünyada yeni, yepyeni bir şey ortaya koymak olduğunu varsayarsan.
Tabii.
Yani tabii ki de Van Gogh da ortaya koyduğu şeyde illaki gördüğü bir doğadan bir şeyden etkilenmiş olabilir.
Muhakkak ilham.
Hani herkes ağaç çiziyor ama nasıl yaptığın orada bir e, tarzı ve stili ortaya koyuyor. Ama senin dediğin olanları bir araya getirme işinde tabii ki de bir yine adına biz Türkçe'de yaratıcılık diyebiliriz, creativity diyebiliriz ama bir yandan da şöyle geliyor bana. Yapay zeka aslında ona verdiğimiz kütüphanede olanlarla ilgili birbirine eşliyor ya. Yani sıfırdan hiç olmayan bir şeyi icat etmeyecek ya bize en nihayetinde.
Tabii yani
İlla ki bir yerde yazan bir bilgiyi, illaki bir yerde e, kayıtlara geçmiş bir veriyi bize getireceği için bir şeyle birleştirip, hani sen birleştirmenin de bir creativity, yaratıcılık olduğunu demin söyledin aslında.
yani hı hı, hı hı. Yaratıcılık. Hı hı.
İki yan var derken. Ben o yanını da tabii ki görüyorum. Tabii ki ben kimim ki bunu onaylıyorum ya da onaylamıyorum. Ama benim için creation dediğin şey e, tekerleği bulmak gibi bir şey aslında.
O daha sıfırdan bir şeyler.
Sıfırdan bir şeyi ortaya koymak gibi.
Hani
Yani ama yapay zeka durumunda sıfırdan bir şey ortaya koyamıyorsun. Yani bomboş, içinde hiçbir data olmayan yapay zekayı hiçbir şey ha diyemiyorsun.
evet. Ya zaten yapay zeka diyemiyorsun bu arada.
Çünkü yapay zeka diyebilmen için içine bir info girmen, bir bilgi aktarımı sağlaman gerekli.
Evet.
O yüzden aslında benim biraz da görüşüm e, yani yapay zekanın creativity tarafında bir tık eksik kaldığı, ya benim görüşüme göre olan creativity'de eksik kaldığını söyleyebilirim.
Yo, ben açıkçası katılıyorum mesela, yani şöyle bir katılma şeklim var <laughs> aslında, onu biraz detaylandıracağım. Şimdi aslında bizim şu an e, mesela daha önceki videolarda şey demiştim aslında, hani bir süredir zaten yapay zekalarla çevrili bir dünyada yaşıyoruz. Cep telefonlarımızı kullanmaya başladığımızdan beri bankacılık tarafında işte e, E-ticaret siteleriyle muhatap olurken app'leriyle falan.
Hı hı. Tabii.
Ama şimdi günün sonunda şu dönemde kullandığımız kullandığımız işte ChatGPT türevi dediğimiz işte Large Language Model'lar, büyük dil modelleri günün sonunda bir tahmin üretiyor, üretiyor aslında.
Hı hı.
Bizim karşımıza bunların üretip çıkardığı her şey, her bir kelime aslında bir tahmin. Hani bununla ilgili daha belki teknik bir video da hazırlarız veya hani e, şey var olan videolar üzerinden de konuşacağımız bir belki video olur hani nasıl çalıştığına dair ama günün sonunda bir tahmin ve bu tahmini yapabilmek için senin hakikaten bir senin dediğin gibi bir kütüphaneye, bir geçmiş veriye ihtiyacın oluyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında belirli bir setten dışarı çıkamıyor. Evet, içeride çok güzel bir sürü bağ kurabilir yani çok güzel şeyleri yan yana getirebilir bize. Eğer biz onu doğru şekilde yönetebilirsek, doğru komutları, promptları verirsek belki. Yani L L M'ler özelinde konuşuyorum prompt mantığını.
Hı hı.
Bu mümkün ama işte sıfırdan yeni bir tekerleğin bulunması mesela çok zor. Hani burada belki şöyle bir muhalefet gelebilir. İşte Google'ın AlphaFold'u protein üretiminde prote- yeni protein yapıları işe yarar.
Hı hı.
E, faydalı protein yapıları geliştirmekte mesela gerçekten büyük başarılar elde etti. Ama orada günün sonunda belli deneme yanılmaları çok daha iyi yapabildi. Bu tahmin etme mantığıyla.
Ya süreç hızlandırması ve eli kuvvetlendirmesi açısından yani.
Süreç hızlandı aslında çok. Ha evet, yani hani çok hakikaten önemli bir gelişme bu arada o. Ee, ama dediğim gibi hani bu sıfırdan bir şeyler yaratma konusunda ben de biraz hani L L M'leri hani e, şey buluyorum, biraz kısır buluyorum. Öte yandan zaten bu arkadaşların hani arka taraftaki isimlendirmesi de e, generative adversarial networks'lere dayanıyor. Yani üretken çekiştirmeli yapay sinir ağlarına dayanıyor.
Hı hı.
Yani orada mesela bu iş, bunları çıkaranlar şey cesaretini gösteremedik, gösterememişler zaten. Creative diyememişler.
Hı.
Evet, bir şeyler üretiyor. Üretim dediğimiz şey nedir? Halihazırda bir şey yapmışsınızdır, onu keşfetmişsinizdir.
Ya ekmek ma- yapma makinesi de bir üretim yapıyor sonuçta ya.
Bir üretimdir yani hani aslında.
Tabii.
E, bence öyle bir e, fark var. Dolayısıyla şey gibi bir durum değil. Hani e, yapay zekadan böyle çok e, böyle devrim niteliğinde çığır açıcı şeyler bence beklememiz zor. Ve aslında şöyle bir şey de var. E, insanlığın ortalamasını eğer biz hani vasatlık diyeceğim ben burada açıkçası.
Hı hı.
Hani kimse vasat veya vasatın altında olduğunu kabul etmez ama hani overall'da bir e, e, vasat, evet yani mesela ha ortalamadır yani
Vasat kelimesi de bizde yanlış anlaşılıyor. beş üzerinden üç vasattır abi. Ortalamadır aslında. Ama yani bizde vasat berbat, yerin altında iğrenç adlandırıldığı için yani aslında orada bir Türkçe bilmemekle alakalı bir sorun var.
gibi. <laughs> Evet, orada da bir yanlış anlaşılma var yani. Aynen. Hani şimdi günün sonunda bu yapay zekalar aslında bize şey getirecek yani. Şimdi zaten hali hazırda beslendikleri o kütüphane zaten aslında biraz vasat bir kütüphane.
Hı hı.
Hani
Ya bizim onlara verdiğimiz bir bilgi aslında çünkü.
aynen aslında biz, bizden çıkan şeyler çünkü yani overall'da or, hani ortalama bir şey yani.
Hı hı.
Hani böyle çok hani böyle çığır açıcı şeyler üretmiyoruz aslında biz internette her gün günün sonunda çok az şey var yani. Ee, şimdi oradan besleniyor, oradan beslenip ürettiği şey de vasatın çok çok üstüne çıkamayacak ne kadar yeni bağlantılar da kursa içeride.
Hı hı.
Ve o üretilen şeyler tekrardan döngüye girecek. Dolayısıyla bu döngünün içinde bizim aslında biraz sorumluluk alıp biraz da böyle kendi insani yaratımımızı da işin içine katıp bu daha işte çığır açıcı dediğimiz yenilikleri, keşifleri veya yaratıcılıkları yapay zekaya bırakmama sorumluluğunu almamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Ya bir de aslında şöyle bir durum var. Şimdi tekerlek örneği verdik diye söylüyorum.
Hı hı.
Belki de adam taşın yuvarlandığını gördü yamaçtan ve hız aldığını gördü ve bir şeyi fark etti.
Hı hı.
Ve sonrasında bunun benzerini kendi denedi, yaptı, etti ve bu prosesle belki, yani bu süreçle beraber belki işini ilerletti ve deneyerek, yanılarak bunu yaptı.
Hı hı.
Ben burada biraz da bilinç konusunda bir şey söyleyeceğim. Yani yapay zekaya sen yuvarlanan taş videosu, tabii ki örnek veriyorum.
Hı. Hı
Yuvarlanan taş videosunu koyup yanına da bir tane büyük taş fotoğrafı eklediğinde buradan bir şey çıkarır mısın? Kreatif dediğinde sana tekerleği yapsan aslında işine yarar dese okey. Ya bilinçli değil çünkü.
hı.
Bunu söyleyemez yani bana.
Ha tabii. Evet.
Ya benim oradaki derdim oydu demin söylediğimde de. Yani bilinci yok. Bana çözüm ürete, yani tabii ki de olanlar arasında bir bağ kurabiliyor ama insan da bilinç olduğu için bunu ben kendi hayatıma kullanabilirim mi yorumlayabiliyor.
Evet. Sıfırdan bir şey. Aynen. Aynen.
Yani yorum kabiliyeti var, bilinç var.
Hı hı.
Yapay zekada bu yok. O yüzden creativity tarafında bence biraz da eksik kalacakmış diye düşünüyorum.
Evet ve dolayısıyla ben yine şeye bağlayacağım. Çoğu videoda bağladığım gibi hani yaratıcılığınızı yapay zekaya emanet etmeyin. Bunu bir araç olarak kullanın.
E tabii ki.
Ee, ama e, vasata da okey değilseniz bir zahmet taşın altına elinizi koyun yani.
Ona bilgiyi biz veriyoruz. O yüzden biz buradayken o burada.
Yani
Yani o sadece bizi yukarı doğru itebilecek bir şey.
evet aynen öyle bence de. Deyip bu videoyu yavaştan toparlayalım.
Bu bölümde kapatabiliriz gibi geliyor bana.
Ee,
Siz de yorumlarda eğer e, herhangi bir fikriniz, yorumunuz varsa paylaşmak istediğiniz yazabilirsiniz. Biz de onları okuyor oluruz. Konuşmamızı istediğiniz konular varsa keza aynı şekilde. O zaman kendinize iyi bakınız.
tamam, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.